Gel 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 gel. Kar mı yağmış kızım? Pırpırım. Pırpırım kar yağmış. Kar yağmış, maman mı yok senin? Gel. Gel korkma, gel gel. Sen sevinmek de mi istiyorsun? Üşüdün de sevinmek mi istiyorsun? İçerilere dalmak istiyorsun değil mi? Hı? Sen ne kadar tatlı bir kedi oldun. Farkında mısın sen? Gel. Gel mıyık mıkım benim. Küçücüktün, miniciktin, şimdi kocaman oldun. Kar da yağıyor, üşüyorsun değil mi kızım? Gel. Hadi önce mama ye ama. Önce mama. Sizin orada yuvalarınız var, ben gördüm, abi yapmış size. Mamanı ye, yuvaya git, tamam? Bak çok güzel mamalar var. Sen apartman kedisi mi olacaksın Çiko? Ha? Gidemiyor musun buralardan? Pis, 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 pis. Bebeğim. Bebeğim benim. Bebeksi kedim benim, gel buraya. Herkes seni çok seviyormuş. Ne diyorsun bu konu hakkında? Ha? Oy, senin hırıltılarını yerim ben. Hırıl hırıl mırıl mırıl kedisin sen. Sen mırıl mırılsın. Gel sevdireceğim mi kendini, gel. Gel seveyim biraz hadi. Ay çok tatlısın Çiko. <laughs> Arkadaşların da gelmiş. Hı? Karlı soğuk diye buralara mı sığındınız siz? Aferin benim kızıma. Benim kızıma aferin. Benim kızım sevdiriyor da kendini. Değil mi kızım? Sen ilk defa kar görüyorsun. Gel. Mıyık mıyık. Gel kızım. Gel kızım biraz seveyim hadi gel. Gel. Mıyık mıyık. Mıyık mıyıkım. Arkadaşlarını da çağır hadi. Hadi arkadaşlarını da çağır. Sen mi geldin mamaya? Biz kedilere bırakmıştık oğlum. <laughs> Oğlum biz kedilere bıraktık onları. Serçeler yedi, sen yedin. Kedilere ne kaldı? Hı? Kediler ne yiyecek oğlum? Ye hadi ye, tamam sen de ye. Oh, benim tatlışım kameradan korkuyor. Benim tatlışım kameradan korkuyormuş ya. Büyüyen kedim benim. Gel. Cici kedişler ya. Mama yiyin mama. Sen mama mı buldun yine? Hı? Ye ye. Ye hadi. Hadi ye, korkma. Minnoşum benim. Sana bakıyorlarmış. Bak herkes sana bakıyormuş. Herkes de anlamış senin ne kadar tatlı olduğunu. Mıyık mıyık herkes sana bakıyor. Çiko da koymuşlar adını.
Çikom. <laughs> Oynayalım mı? Kar topu oynayalım seninle. Kardan adam yap hadi. Güzel kedim benim. Hadi su da iç kızım. Mama da ye, su da iç. İçeri de gir. Sıcak yer ya. Canın çekti değil mi burayı? Heh, bak orada dur. <laughs> Karlardan korun orada. Mık mık. Bay bay. Git sıcak yere gir hadi.